De nereye gitti onlar lan? Bir anda ışınlandım. Ha, sağa geçmişler.
Arkamızda kaldı. Çakılıyorlar. Bizle beraber çakılıyorlar.
Onlar nerede onlar? iki mi?
Abi dört bunlar ya.
üç mü onlar? iki
Olsun olsun bize dördüz.
Ha iki bir geliyor, dört de arkada var.
gözüküyor lan. Ben bir inseydim dört, üç, iki, bir, sıfır. Başla. Silah.
Abi M dördü de elimden almazsın ya.
İndi mi? İndi mi?
Aşağıda aşağıda adam. Silah yok mu lan? Geliyorlar bana doğru. Kaç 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 kaç.
Neredesin abi?
Silah yok.
Burada.
Gir Dekso. Kalabalık kalabalık.
Ben geçemedim yalnız. Sağa geçin sağa.
Çıkma çıkma geri çık geri çık geri çık çıkma.
Ben bir üst katta yer aldım.
Okey gördüm adamı.
Bakıyor.
Elinize sağlık, elinize sağlık, elinize sağlık.
Abi M iki yüz kırk dokuzun gücünü seveyim ya.
Yeter lan.
Sen yalnız adamları Azrail'e kadar uğurladın ya. Onu fark ettim abi. Maşallah maşallah. Bir bomba gelsin var ya.
Abi işaret fişeğini de çalmayın elimden ya.
Avcılar çalıyor abi. Onu fark ettim ben.
Abi adam ringe atlar atlamaz M dördü aldı elimden.
Verin lan bir tane kit.
Nasıl aldı var ya, hayret ettim. Ayak sesi. Bot geliyor galiba.
Sen drop'a bak. Boş ayak sesini. <laughs>
M G üç var isteyene.
M G üç alacağım ben bir tane. Bir tur. Bir tur binmek istiyoruz.
Bineceğim üstüne, vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
Tövbe yarabbim tövbe. İçim bak nerelere gitti neyse.
Abi bir beş elli altı ya da M dört bulamadım ya. Oo.
Gel gel. Ben beş elli altı vereceğim sana.
Oo kit.
Kitim yok benim. Bir tane kitim var.
Araba kit.
Ha gel atayım ben. Gel gel.
Ara, araba kit abi.
He tamam. Geri bineyim de.
Ha, araba kit.
İstiyor musun kit vereyim mi cidden?
Yok yok yürü. Ölürsek alırız.
Kit var bende ya üç tane de. Hani kara şimşek kit. Ya Davut abi sen Davut abi gençlik gençlik bilmez de senin bilmen lazım Davut abi.
Ha, kit deyince ben ya, bilmem lazım aslında benim ya. E yani bilmem lazım. Nasıl ayılamadım birden bilmiyorum.
<laughs> Ben de kilitli arabadan indim de neyse. Sesimi çıkartmayayım.
Bot benden zengin çıktı la.
Aa gördüm. Tek adam
Nerede?
Görmesin de.
bot galiba.
Öldüm direkt. A V M'm var diyor adam da.
Nerede vurdun abi?
Şurada.
Şu silahı dün ben beğendim bir. Onun için bunu aldım elime.
M G üçü mü?
Ha.
Baba M G üç K. Kopuyor ki.
Askerde kullandık biz bundan.
Abi yıl kaçtı o zaman? Cumhuriyet, Cum Cumhuriyet'in tarihi mi abi?
Yıl sen...
Kuruluşu mu?
Yok sen o zamanlar portakalda vitamin bile değildin Ahmet.
Valla <laughs>
<laughs>
M G üç hala var ki T S K'nın envanterinde.
Allah Allah.
doksan altı senesiydi.
Oo. Yok abi ben o zaman da
M, M, M kasıyor. M G, M G,
<laughs> Çan- Çanakkale Savaşı'na yetişemedim Dexo. Keşke yetişebilseydim.
M G üç hala var şey Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde.
Ya çok dandik bir silah ya. Başımıza belaydı ya.
<laughs> Abi ne yaptın orada, kimi vurdun?
Ya şeydi, sürekli tutukluk yapan bir silahtır M G üç.
Abi sen sürekli sıra sıkarsan, namluyu şişirirsen tutukluk yapar tabii ki de.
Ya on tane atıyorsun tırt diyor gidiyor hacı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
O neydi la?
Ufak uçak.
Yemin ederim var ya, şu, şu araba bizim elimizde patlamıyorsa helal olsun.
Vallahi yani araba yazık. Ne şekillere girdi.
Milyon dolar ya.
Aramızda sağlam gusüllü bir arkadaş var.
Açıklıyorum, o benim.
<laughs>
Adam olabilir buralarda, fena kastı.
Kalsın abi kalsın, sıkıntı yok.
Göremiyorum şu an kimseyi.
Bizim arkamız geldi yüzde doksan veya solumuz.
Yok şu tepe tarafında adam var büyük ihtimalle ya.
Kasıyor.
Drop kasması olabilir mi?
Yok drop indi çoktan da bu kastı.
Drop kasması değil ya.
Drop'a da gelmiş olabilir. Lan şimdi bir sprey düşersen var ya ne söylerim.
Dexo nerede? Burada yanımızda.
İşaret attı.
Kim attı?
Düşman görüldü mü?
Dur bakıyoruz.
Burada, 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 burada önümde.
Abi bir dakika, başka adam da mı var?
Arka iki.
Ben tutsana şey. Nasıl oldu lan o?
Davut abi bak gene ben abi, görüyor musun?
Abi sen de ben o adama
Aa valla öldü lan. Hı. Kafasına attım bombayı.
Evet.
Aa bunlar uçak sahibiydi. Abi Allah rızası için bir altı x var deyin ya.
Gel.
Ben ne bok yedim de bu M G üç.
Gel.
Ben ne bok yedim de.
Burada var. altı X var
Buldum abi.
Yeminle hasar atmıyor.
burada.
Yeminle hasar atmıyor.
Vural altı X var burada.
Buldum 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 abi.
Buldun mu? O zaman ben onu geri alayım. Ha orada adamlar.
Nerede abi?
Hangarda.
Bir tane kamuflajlı var. Oo, görmüşler bizi.
Lan.
Kaçar mıyım? Çektim tetiği birini alnından.
Of!
Ya.
Kamuflajlıya vurdum. Ölmedi. Baydım kamuflajlıyı baydım.
Birini gözünden.
Yok ya.
Ya.
Allah Allah.
Aradan görüyordum kamuflajlıyı, kaçtı lan.
Şurada. Baydım ben kamuflajlıyı.
Biliyorum, gördüm onu da.
Bir kafasına bir götüne.
Üf üf.
Lan şuradaki o mu ya?
Ahmet oyun bitti. Loot'a doy doymadın. Hadi lan hadi.
Üçüncüsünü de karnından vuruverdim.
Aferin sana Ramazan.
Geldim geldim arkandayım. Bak bak mesafe aramızda yok. Güzel mi?
Ben adamların dibindeyim ha. Ona göre. Bomba atacağım.
Geliyorum, dayan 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 dayan.
Benlik sıkıntı yok ya.
Şuradaydı. Arkadaşı kaldırmıştır muhtemelen.
Abi destekle. De haydi aracı oynayalım. altı x var burada bilginize. O ne? Aa sekizi düşürdüm ya.
Bu oyunda ağrı yok mu Allah? Dört tane enerjim var ha.
Ne yok mu?
Ağrı hiç çıkmadı. Ya da ben görmedim.
Ağrı, ağrı kesici iki tane var bende. Birini vereyim.
Yok yok gerek yok. Söyleyeyim sadece. Bu araç nereye gitti?
dört versus dört mü kaldık?
Drop'a gitti.
Güzel fight'ımız. Alana girelim direkt. Hiç durmadan.
Drop'un oraya gitti abi araç. Kesin.
Araç var mıydı?
Araç geçti mi?
Hı hı. Info attım ya abi. Yoldan geçti. Ama kasmadı ya. Tek belki
Abi aracı alma istersen. Aracı alma da. Aracı alma. Yürüyerek devam edelim. Çünkü alan çok küçük. Tararlarsa patlarız. Hatta ben şöyle bir yere bırakayım. Aha. Üstümüz. Üstümüz var.
Helal.
Allah büyüktür, doğru söylüyor.
Tek mi?
Helal helal helal.
Dolu mu?
Tek.
Tek o ya.
Oyna abi alana.
Abi kadın doğru söylüyor.
Abi kadın doğru söylüyor.
Kim?
Bir tane video vardı ya. Abi kadın doğru söylüyor.
Ha aşağıda abi. Solda var. Nere baygın?
Gel. Evin, evin içi baygın.
Şu A V M'liye dikkat edelim abi.
Sisliyor.
O çıkacak oradan ha.
Yanaş yanaş. Alana alın onları.
Hepsi iki tane var ya düş.
Benden de iyi.
Şurada kaldı.
Bir dakika.
Oy burada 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 yat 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 karşıda.
Lan nereden atıyor?
Geri çık geri çık geri çık geri gel geri çık.
Ya uzak vurun. Lan nasıl vuruyor? Sis at.
Dur dur atacağım, sakin ol.
Abi info ne- var mı?
Kalın kalın.
Ben adam göremiyorum ya.
Ki.
Ben de görmüyorum. Ö- Öylesine sıkıyorum ben.
Dur bekle.
Tamam hızlı seri tutman lazım, ölüyorum.
Kulübede mi adam?
Uzak.
Karşımıza karşımıza bak şuradalar.
Evlerde de var. Bir de tepede var. O kaçan.
Oğlum kaç kişi? İki kişi kaldı zaten. Bir orada var, bir burada var. Kafam karıştı benim şimdi.
Tamam işte. Ha, o zaman tepedeki inecek. Bakın.
Tepedeki nerede?
Tepedeki indi indi bile.
Oyna abi.
Orada ne arasın lan adam? Ben elli kere vuruydu orada adam olsa ya. Açıktayım ben oraya.
Yüreğim yok ona göre.
Helal elinize sağlık.
Helal.
Nasıl benim bana gelmedi?